Ankara Üniversitesi 2023-2024 akademik yılını başarıyla tamamlayan lisans ve ön lisans mezunlarını düzenlenen törenle meslek yaşamlarına uğurladı. Her yıl olduğu gibi bu yılda fakülte ve meslek yüksekokulları için ayrı ayrı mezuniyet törenleri organize edilen üniversitemizde bu yıl ilk defa tüm fakülte ve meslek yüksekokullarında ilk 10'a giren öğrencilerin katılımıyla rektörlük mezuniyet töreni düzenlendi. Beşevler 10. Yıl yerleşkesi Güneş Meydanı'ndaki tören Ankara Valisi Vasip Şahin, Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü müdürlerimiz, meslek yüksekokulu müdürlerimiz, akademisyenlerimiz ve ailelerin katılımıyla gerçekleşti. Fakülte ve meslek yüksekokullarında dereceye giren mezunların alandaki yerlerini almalarının ardından tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı. Ardından üniversitemiz Devlet Konservatuarı öğretim elemanları katılımcılara müzik dinletisi sundu. Vali Vasip Şahin, mezunların her birinin bugün güçlü ve köklü bir üniversitenin diplomasını taşıma şerefine eriştiğini ifade etti. Mezunlardan özgüvenlerini kaybetmemelerini, sürekli kendilerini geliştirmelerini isteyen Şahin, bu ülke sizlerin cesaretle atacağı bilimsel adımlarla, teknolojik adımlarla geleceğe daha emin bir şekilde yürüyecektir. Onun için her birinizden ayrı ayrı ümitliyiz, her birinizden ayrı ayrı beklentimiz var ifadelerini kullandı.
Göz bebeğimiz Ankara Üniversitesi bizi hiç şaşırtmadı, hiç mahcup etmedi. Hep başarıları artarak devam etti. Ve bugün 9'u devlet üniversitesi, 13'ü de vakıf üniversitesi olmak üzere 22 üniversitemiz var. Ve bunların her birinin yetiştiği, filizlendiği mümbit alan Ankara Üniversitesi. Dolayısıyla Ankara'da Ankara Üniversitesi'ne üniversitelerin anası diyebiliriz.
Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin 78. yılında birbirinden güzide fakültelerin ve meslek yüksekokullarının öğrencilerini mezun etmenin, onları güçlü Ankara Üniversitesi diplomasıyla buluşturmanın gururunu ve onurunu yaşadıklarını ifade etti. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin hem yurt içinde hem yurt dışında başarılarıyla, mezunlarıyla her zaman ülkemizin gururu olduğunu vurguladı. Rektör Ünüvar, A Milli Futbol Takımı'nın 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda elde ettiği başarılı sonuçlara da atıfta bulunarak, burada mezun ettiğimiz çocuklarımız en az Merih Demiral kadar gayretli, en az Mert Günok kadar dikkatli olacaklar ve arkamızda gördüğünüz Türk bayrağını her zaman, her şartta ve her durumda daha yukarı taşıyacaklar, dedi.
Bugün hakikaten birbirinden güzide fakültelerimizden, yüksek okullarımızdan çocuklarımızı mezun etmenin gururu ve onurunu yaşıyoruz. Ve Bu mezunlarımız Ankara Üniversitesi'nin birer mensubu olarak ama Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bir temsilcisi olarak inşallah çok büyük başarılara imza atacaklar.
Mezunlar adına konuşan Veteriner Fakültesi birincisi Mithat Emircan Özde, üniversite hayatında elde ettikleri deneyimlerin kendilerini sadece alanlarının uzmanı yapmadığını, aynı zamanda bilişsel ve entelektüel olarak da yarınlara hazırlanmalarını sağladığını kaydetti. Açış konuşmalarının ardından Vali Şahin, Vali Usta ve Rektör Ünüvar, fakülte ve meslek yüksekokullarını birincilikle tamamlayan mezunlara plaketlerini takdim etti. Ardından Ankara Üniversitesi mezuniyet törenlerinde gelenek haline gelen güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Vali Şahin, Vali Usta ve Rektör Ünüvar, fakültelerin ve meslek yüksekokullarının birincileriyle birlikte beyaz güvercinleri gökyüzüne bıraktı. Daha sonra sırasıyla dereceye girenlere plaketleri ve mezuniyet belgeleri verildi. Hocalarının elinden diplomalarını alan mezunlar kep atarak mezuniyetlerini kutladı.